Herkese merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere derin dondurucuda çok uzun süre saklayabileceğiniz ödüllü Starbucks kurabiye tarifini vereceğiz. Bunun için uygun bir kaba oda sıcaklığında yumuşamış yüz elli gram tereyağı alınır. iki adet yumurta sarısı, bir çay bardağı pudra şekeri ile karıştırılır. Yaklaşık iki su bardağı un kontrollü bir şekilde eklenerek yoğrulur. iki yemek kaşığı su eklenir. Yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tarçın, bir kase dövülmüş ceviz, bir çay bardağı damla çikolata ilave edilerek ele yapışmayan bir hamur elde edilir. Hamur iki eşit parçaya bölünür. İlk parça streç film yardımı ile sarılır. İkinci parçaya da aynı işlem uygulandıktan sonra yirmi dakika buzlukta bekletilir. Sertleşen hamur birer parmak kalınlığında kesilerek yağlı kağıt serili fırın tepsisine yerleştirilir. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika pişirilir. Dışı kıtır, içi yumuşak Starbucks kurabiyemiz servise hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Buna benzer tariflerin gelmesi için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.